Herkese selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Mükemmel bir videoyla, bilgi dolu bir videoyla karşınızdayım. CoinList'te tier sistemi geldi. Yani CoinList'ten çıkan ön satışlara kazanabilmek için daha fazla şans elde edebileceğiz. Ama videoya başlamadan önce şu güzel video için bir like, bir yorum bırakırsanız çok sevinirim. Şimdi CoinList bakın burada 2024 bahar versiyonunu duyurdu. Artık karma sistemini biz değiştirdik. Yeni karma sistemine bakın. Peki biz niye sürekli CoinList'i takip ediyoruz? Arkadaşlar hep söylüyorum. CoinList'in kripto ekosistemine yaptığı katma değer çok büyük. Mesela burada çıkan coinler gerçekten bu piyasaya katkısı olan, etkisi olan ürünlerdir. Bunların ön satışı CoinList'ten yapılıyor. Ve son zamanlarda CoinList'in getirdiği projeler gerçekten çok güzel ve bunlarla alakalı zaten sizlere yoğun bir şekilde bilgilendirme yaptım. Hatta Nibiru'dan 20x yaptık, 40.000 dolar ederinde bir vesting bıraktı. Masa'dan 10x yaptık. Bu da 5.000 dolar ederinde bir vesting bıraktı. Arkadaşlar burası çok önemli bir alan. Yani kripto ile ilgileniyorsanız takip etmeniz gereken bir alan. O yüzden bura önemli. En son bilgilendirdiğim TeleportDAO vardı. Onun da sonuçları açıklandı. Size gelen maillerde kontrol edebilirsiniz. Ben kazanamamışım. Bana çıkmamış arkadaşlar. Şöyle yeni karma sisteminin ekranına bakın. Tier'lar belirlendi ve bunlarla alakalı buradan işlemler yapacağız. Size tek tek anlatacağım ama gelin önce bir karma sistemine bakalım. Şimdi karma ne işe yarayacak? Diyor ki burada ön satışlarda, yani launch'larda size verilecek projelerden katılma şansınızı arttırır diyor. Bunu da karma konseptiyle, yani iyilik konseptiyle birleştirmişler. Peki karma puanını nasıl kazanıyoruz? İşte belirlenen görevler oluyor. Bu görevleri yaparak kazanacağız. Peki bizim eski karmalarımıza ne oluyor? Arkadaşlar eski karmanızı direkt geliyorsunuz buradan claim edebiliyorsunuz. Zaten yapacağız onu da şimdi. Katmanlar nedir? Seviye nasıl gelişir? Gelin şimdi bunlara detaylı bir şekilde bakalım. Evet. Şimdi arkadaşlar tier'lar karşınızda gördüğünüz gibi. Bu tier'lar şöyle bir şey değil. Yani işte 1000 puan üzeri gold, işte 2000 puan üzeri plat şeklinde değil. Sıralama bazında tier'lar olacak. Yani plat tier 1 tarafında olan kişiler toplam sıralamanın ilk %5'i olacak. Tier 2'ler Gold, Platinum'dan sonra sıralamanın %10'u, Silver 3 %15, Bronze %30 ve en sonunda ben buna kömür elo diyorum. Arkadaşlar bakın, benim takipçilerimden kimsenin kömür elo'da olmasını istemiyorum, tamam mı? En kötü bronz olacaksınız. Burayı çok iyi takip edeceksiniz, tamam mı? Şimdi gayet çok basit, güzel de bir tier sistemi yapmışlar. Daha rahat anlayabilmeniz için ve güncel verileri de gelin size aktarayım. Şimdi arkadaşlar şu an bakın, şu an 3200 karma puanı olan bir adam platinum. 2100 karma puanı olan adam gold, 1800 karma puanı olan adam silver. Yani bu ne demek oluyor? Şimdi siz eğer silver'daysanız bundan bir ay sonra herkes karma puanı kasar, 1900 karma puanına gelir. O zaman sizin 1800 karma puanınız 1800'deyken bronz elo'ya düşersiniz. Yani bu tamamen bu şekilde işleyecek bir sistem. O yüzden puanları sürekli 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 kasmaya gayret edelim. Borsayı aktif bir şekilde kullanmaya gayret edelim. Zaten şimdi görevleri de birlikte yapacağız. Şu an 2100 karma puanı olan kişi gold 3200 karma puanı olan da plat. Dediğim gibi bunlar şu anda, yani şimdiki tarihteki tier'lara karşılık gelen puanlardır. İnsanlar burada kasmaya devam ettikçe ne olacak? Eğer siz kasmazsanız sıralamanız düşecek, elonuz düşecek. Peki biz nasıl level atlayacağız? Gelin şimdi size level sistemini de göstereyim arkadaşlar. Bakın level sistemi böyle. Burada bir tane bar var. Bu bar %100'e kadar XP'niz geliyor. Coinlist XP'si diyorum ben buna. XP %100'e kadar gelince siz elo atlıyorsunuz. Mesela burada 1400 karma puanı var ya. Bakın 1400 karma puanı Silver'daymış. Silver'dan ne oldu? Yeşile geçti. Yani aslında burada tam neredeyse %85 böyle aşağı yukarı. Böyle yeşile geçtikten sonra ve yeşili de bitirdikten sonra bu sefer ne olacak? Gold Elo'ya çıkmış olacak. Ama bunun geri düşmesi de var. Dediğim gibi 1400 karma puanı bir ay boyunca, 2 ay boyunca 1400 olarak kalırsa, insanlar da sürekli karma kasarsa ne olacak? Buradaki sayaç böyle geriye düşmüş olacak. Sonra kırmızıda olacak. Eğer %0'a da inerse ne olacak? Silver Elo'dan Bronze Elo'ya düşmüş olacak. Level sistemi de bu şekilde işleyecek. Bakın burada level sistemini görebiliyorsunuz zaten. Yani bir tier sistemi yapmışlar, bir level sistemi yapmışlar. Bir de biliyorsunuz ki bizim ön satışa katılma sistemimizi değiştirdiler. Artık sıraya girme gibi bir zorunluluğumuz yok. Katılıyoruz. Eğer bize çıkarsa otomatikmen alıyor. Eğer çıkmasa bu şekilde refund ediyor. Çok güzel gelişmeler. Gerçekten çok tebrik ediyoruz Coinlist ekibini. Çok tatlı gelişmeler. Şimdi gelin sizlerle birlikte görevleri yapalım arkadaşlar. Bakın burada diyor ki ilk depositini, yani Coinlist'e ilk para yatırmanı yap. Ben burada yaptığım için direkt claim çıkıyor. Eğer yapmasaydım burada eventlarda görünecekti. Bunu tamamlamam gerekecekti. Ama ben çok önceden CoinList'te zaten deposit yaptığım için, para yatırdığım için ne oluyor? Claim çıkıyor. Claim'e basıyorum. 200 puan arttı. Çok güzel. Ama hala kömür elodayız gördüğünüz gibi. Şimdi burada diyor ki CoinList üzerinden ister CoinList Pro, şuradan Pro'ya girip burada da yapabilirsiniz. İsterseniz burada buy ya da sell kısmı var. Buradan da yapabilirsiniz. Ben zaten CoinList'te alım satım yaptığım için gördüğünüz gibi claim çıkıyor. Bunu da claimliyorum. Bakın burada bizim eski karmamız var. Eski karmanızı claim edebilmeniz için 25 gününüz kaldı arkadaşlar. Eğer 25 gün bunu claim etmezseniz siliniyor. Bakın burada 605 tane karmam varmış ve şu an bakın hala kömür elodayım arkadaşlar. Hemen eski karmamı da claim ediyorum. Evet. Bronz Elo'ya geçtik. Hayırlı uğurlu olsun. Bakın levelim de yükseldi. Eğer %100'e kadar gelirsem ne olacak? Silver Elo'ya atacak beni. Şimdi burada diyor ki KYC yapın, ki doğrulamalı kodu yapın. Burada yaptığım için yine ne oluyor? Claim tuşu çıkıyor. Claim'e basıyorum. Gördüğünüz gibi yine levelim arttı. Şimdi gelin yapmadığım görevlere bakalım. Şimdi bakın burada trade görevi var ve stake görevi var. Bu görevler haftalıktır arkadaşlar. Yani her hafta siz buradan 250 karma puanı kasabileceksiniz. Buradan da 250 karma puanı kasabileceksiniz her hafta. Yani bu her hafta 500 karma puanı eder. Yani bu ne demek oluyor? Her hafta 500 karma puanı demek hacim yapıp burada stake eden, yani bu borsayı kullanan kişilerin bir süre sonra sizin önünüze geçmesi. Her hafta 500 karma puanından bahsediyoruz. Ve bakın bunun karma puanının süresinin bitmesine bir gün kalmış. Yani ayın 21'inde bir sonraki haftanın başlayacak.
Peki ne kadarlık hacim ve ne kadarlık stake yapmam lazım? Bakın burada söylüyor. Diyor ki siz her 100 dolarda 5 tane karma puanı kazanırsınız diyor. Ve bakın burada zaten en fazla 250 karma puanı kazanabilirsiniz. O zaman 5'i 50 kere çarpmak demektir bu. O zaman 100 dolarlık hacim demiştim. 100'ü de 50 ile çarpalım. 5000 dolarlık hacim gerekiyor size. Şimdi gelelim 5000 dolarlık hacim CoinList'ten bize ne kadara mal olacak? Arkadaşlar 1000 dolara 5 dolarlık bir fee alıyor slipajla birlikte. Yani ortalama 5000 dolar size 25 dolara mal olacak. Bunun bilgisini vereyim. Yani 250 karma puanı 25 dolarlık gidecek fee demek. Aynı şeyi yine burada da düşünebilirsiniz. Kaç dolarlık bir ürün stake etmem gerekiyor diye düşünürseniz yine 5000 dolarlık ürün stake ederseniz burada haftalık 250 karma puanınızı alabiliyorsunuz. Şimdi bakın başka hangi görevlerim kaldı? Bakın eskiyi zaten claim ettim. Diğerlerini claim ettim. Şimdi benim bir de stake yapmam lazımmış. Burada stake yapmamışım. Gelin birlikte stake yapalım. Şimdi CoinList Pro'ya attım. Gelin buradan bir 5 tane Sui alalım. Yani 7-8 dolarlık. Ve hatta gelin Mina da alalım. Size bunu da göstereyim çünkü. Bakın buradan geri kalanına da Mina alıyorum. Şimdi nedenini göstereceğim size. Daha sonra bunu çekiyorum arkadaşlar. Withdraw yapıyorum ve buradan CoinList'in kendisine çekiyorum. Daha sonra Sui'yi seçiyorum. Sui'yi de çekiyorum. Şimdi CoinList Wallet'ıma geliyorum. Bakın. Bakın burada Sui ve Mina'larım görünüyor değil mi? Şimdi sol tarafta staking kısmına geliyorum. Staking kısmına geldiğimde Mina auto stake edildi. Şimdi siz eğer Minalarınızı burada cüzdanınızda tutarsanız otomatik stakelemiş oluyorsunuz. Ama bir de manuel stake var. Bakın Sui'yi de aldım. Bunu manuel stake etmem lazım. Tıklıyorum. Stake yap diyorum. Bakın buradan max'ı seçiyorum ve stake et'e basıyorum. Ardından stakelenmiş oluyor. Bu kadar basit. 30 gün boyunca burada stakelediğim Sui'leri çekemeyeceğim. Onu da söyleyeyim. Şimdi karma kısmında burada claim açılmadı. Nedeni şu. Çünkü bakın burada stake'ler pending'de. Yani bu hala bekletiliyor. Tam stake'e gelmedi. Burada currently stake'e geçerse stakelenmiş olacak ve burada claim edebileceğim. Geriye sadece haftalık görevler kalıyor arkadaşlar. O da zaten stake etmek, hacim yapma görevleridir. Şimdi arkadaşlar burada ben hacim yaptım ama hacim yapmama rağmen henüz claim açılmadı. Yüksek ihtimalle bu yarın açılacak. Yani yarın claim'i açıldıktan sonra burada claim'e basacağım ve claim edeceğim. Ardından tekrardan 250 tane karma kasabileceğim yeni haftalık görevler gelmiş olacak. Bu şekildeydi arkadaşlar. Yine mükemmel bir videoyu bitirmiş olduk. Biliyorsunuz sizlere birçok içeriği sizden karşılık beklemeden anlatıyorum. Bunca mesaimi, bunca bilgi birikimimi sizlere derleyip toparlayıp yine üstüne de emek vererek sizlere sunuyorum. Bunun karşılığı olarak sizlerden sadece like atıp yorum bırakmanızı istiyorum. Çünkü sizlerle iletişimde olmak gerçekten beni motive ediyor. Bomba videolar gelmeye devam edecek. Beni YouTube'dan, Instagram'dan takip edebilirsiniz. Aynı zamanda Telegram'a da katılabilirsiniz. Orada sohbet kanalı var. Yeni ön satış videoları gelecek. Yolda 25x yaptığımız var. Whitelist dağıtıp 5 günde 500'er dolar dağıttığımız oldu. Onlarla alakalı detaylar da gelecek. Takipte kalın ve arkanıza yaslanın. Görüşmek üzere.